Ağrı Valiliği koordinesinde Ağrı Belediyesi, Tarım İl Müdürlüğü, Ziraat Bankası tarafından Ağrılı yetiştiricilere 5 yılda 750 bin koyun dağıtılma projesi çerçevesinde birinci etap tamamlandı. Birinci etapta 50 yetiştiriciye toplamda 4800 koyun dağıtılırken bu yıl ise hedeflenen sayı 1500 yetiştiriciye 150 bin koyunun dağıtılmasıdır.
Tabii 5 yılda 750 bin koyun projesi Sayın Valimizin öncülüğünde belediyemiz, belediye başkanlığımız, Tarım Müdürlüğümüz ve Ziraat Bankası aracılığıyla 5 yılda 750 bin koyun projesinin startını vermiş olduk. Bugün itibariyle 4800 adet koyunu çiftçilerimize dağıtmış olduk. Yaklaşık 50 adet çiftçimiz bu projeden istifade etti. Tabii 5 yıllık bir proje. 2021 yılında inşallah hedefimiz 150 bin adet hayvanı, koyunu vatandaşa ulaştırmış olmak. Malumunuz ilimiz koyunculuk noktasında çok önemli bir il. Hayvan varlığı noktası çok önemli bir il. Şu an mevcutta 1 milyon 386 bin küçükbaş hayvan mevcudumuz var.
Bölgede ikinci, Türkiye genelinde 10. sırada. Dolayısıyla bölgemiz hayvan varlığı açısından bu kadar önemli bir ilken bizler de koyun varlığımızı daha fazla arttırma adına mevcut mera varlığımızın çok fazla olması hasebiyle koyun varlığımızı daha fazla arttırma adına böyle bir proje başlatmış olduk. Projeye çok yoğun bir başvuru var. Şu an 3300 civarında çiftçimiz projeye başvuru yaptı. 5 yılın sonunda hedefimiz bu proje kapsamında 7000 tane çiftçimize inşallah koyun dağıtmak, 7000 çiftçimize tekrar üretime kazandırmak. Mevsim itibariyle de kuzulama dönemimiz. Çiftçimiz hem koyununu almış oldu bu proje kapsamında. Aynı zamanda kuzulama dönemi olduğu için çifte sevinç yaşıyor. Dağıttığımız koyunlar, çiftçinin temin ettiği koyunlar şimdi kuzulamaya başladı. Bu 5 yılın sonunda inşallah Ağrı koyunculuk anlamında, hayvancılık anlamında biraz önce bahsettiğim 1 milyon 386 bin hayvan varlığımız 2,5 milyonun üstüne çıkacak. Dolayısıyla koyunculuk anlamında üretimimizi inşallah iki katına çıkarmış olacağız.
Dedelerimiz bundan çok, 100 yıldan beri bu çiftçiliği yapıyor. Tamam, ben 77'den beri bu işi yapıyorum. Kuncukla uğraşıyorum, çiftçilikle uğraşıyorum. Benim 106 tane hayvanımız vardı, ev koyunu. 100 tane devlet bize destek verdi. Toplam 206 tane koyun var şu an. Şu anda 70 tane koyunlarımız doğmuş. Biz çok seviniyoruz. Yani benim torunlara gelip onun için hep oynuyor. Biz de ona çok seviniyoruz. İki yılın içinde Allah izin verir de ben bu kursu bitiririm.